Geçtiğimiz günlerde sizden bir şey istemiştim. Bana saçma sapan, asla tutmayacak oyun fikirlerinizi yazın demiştim. Hepsini okudum ve aralarından en saçmalarını sizlerle paylaşmak için seçtim. İnsan vücudunun içinde geçen açık dünya oyun. Olur ama G T A gibi olacaksa, arabalar falan olacak. İnsan vücudunun içinde böyle bağırsaklara gireceksin, yırtıp çıkacaksın oradan, kalbe gireceksin, ciğerlere gireceksin. Benim hayalim Akasya Durağı oyunu yapmak. Bak bu çok net olur. Obayana, Sinan, Osman Aga falan hepsinin ayrı görevleri olacak. Biz de durağa yeni gelmiş bir taksi şoförünü oynayacağız. Kendi karakterimizi falan yaratabileceğiz. Hepsinin böyle görevlerini yapa yapa Akasya Durağı'nın bölümlerini oynayacağız. Oyunda bir güvenlik kamerası olarak oynuyoruz. Fakat güvenlik kamerası olduğumuz için hiçbir şey yapamıyoruz. Olaylar hiçbir yere bağlanmıyor. Futbol topu olarak oynadığımız ve hayatı boyunca itilip kakılan karakterimizin intikam almak için futbolcuları bir bir indirdiği bir üç D platformer fena olmazdı. Ama bireysel bir hikaye olmasın. Sadece bu bizim karakterin futbol topu olması üzerinde değil, bütün toplar ayaklansın. Basket topu, futbol topu, artık ne kadar dünyada top varsa hepsi bir anda bilinç kazansın ve insanlara karşı isyan etsinler. Basket oynuyor çocuklar, atıyor top alakasız yerlere gidiyor. Bir anda böyle çat yüzüne yapışıyor, kanlar akıyor. Sonra futbol oynarken birilerini görüyoruz. Çat biri şut çekiyor. Top kaleye giderken bir anda yön değiştirip alakasız birinin böyle yüzüne tak diye giriyor. Ondan da kanlar fışkırıyor falan. Böyle topların işlediği cinayetler çıkıyor ortaya. Sonra bir anda kaos. Ülkedeki bütün toplar toplanıyor. Tuhaf bir cümle oldu. Ordu falan geliyor, sırayla tarıyorlar topları falan. Ve dünyada o kadar çok top var ki bitmiyor. İmha edemiyorlar. Bir şekilde canlı kalıp öldürmeye devam ediyorlar. Ama tabii bu nereye gidiyor? Çok boktan bir yere gidiyor. Nasıl çözülür bilmiyorum ama benim kafamda bir şeyler canlandırmaya başladı. Bir futbol takımı taraftarını dövme oyunu olacak ama oyuna girince o taraftar bize kafa göz dalıp dövecek. İlk başlık olabilir bence ama böyle sadece taraftarlar falan olmasın. Hatta belki hiç taraftar olmasın. Futbol takımlarının efsane isimleri falan olsun. Atıyorum böyle Fatih Terim'le Aziz Nesin'in, lan Aziz Nesin nereden çıktı? Fatih Terim'le Aziz Yıldırım'ın dövüşebildiği bir oyun muazzam olur ya. Ben şahsen görmek isterim. Böyle Mortal Kombat falan gibi ama sert, kanlı. Böyle bir oyun çıksın, yılın oyunu olur. Ya benim için en azından yılın oyunu olur. Fatih Terim wins.
Finito, giocare, risultato importante.
Samurayız ama kılıcımız yok. Kılıçsız dövüşemiyoruz. Oyunun amacı hiçbir şeye saldırmadan kılıcı almak ama kılıcı alınca oyun bitiyor. Selami ile güreş. Selami ne burada? Çocuklar duymasındaki Selami mi? Eğer oysa net oynarım. Böyle o genç tıfıl hali olacak. Abicim abicim diye konuşacak ve güreşecek. Ama bizim güreşten, bu yağlı olan, böyle içine elini falan sokmalı, ondan yapacak. Fantastik bir rol yapma oyunundaki ana görev bosslarından birini oynuyoruz ama oyunun ana karakterinin bize gelmesini ve öldürmesini bekliyoruz. Çok mantıklı. Süper kahramanların berberi veya kuaförüyüz. Eğer verilen sürede kişisel bakımlarını tamamlayamazsak dünya yok oluyor. Yani sırf böyle berbere giden süper kahraman triplerini görmek için bile oynayabilirim. Nasıl yapıyoruz kardeşim?
Uçlardan biraz kısaltalım abi.
Uçlardan kısaltalım. Tamam. Şunu şöyle bir çevirelim.
Bu başka bir şey yok muydu ya?
Sıkıntı olmaz ya, temizleriz. Bir yıkayalım önce. Gel kardeşim.
Abi yarım saate biter değil mi? Düğüne gideceğim.
Yetişir yetişir. Şampuan ne kullanıyorsun?
Fark etmez abi.
The Halay Wars oyununun hikayesi. Bir zamanlar eski, birbirine çok yakın iki köyde yaşayan iki şövalye varmış. Bir gün bu şövalyeler ikisi de ayrı birer mac... Bu çok uzun ya. Okey, bu bir halay oyunu. Olayda kimin halayı daha büyük? Yarışıyorsun, kendi halay ekibine daha fazla insan katmaya çalışıyorsun. Diyaloglarla konuşuyorsun, ikna ediyorsun falan. Quick time eventlerle yürüyen bir mekaniği var. Halayı sürekli böyle aktif tutup bozmamak için. Yani arkadaş en azından bu şekilde iletmiş. Bence yeterli saçmalık düzeyine sahip. Hatta bir e, halay franchise'ı bile yaratabiliriz. Mesela halay türünde bir strateji oyunu olabilir. Halay birimleri falan yaparız, üretiriz, böyle hazır mendiliyle çıkıp oynarlar. Halaylarım. Halay başı falan da üretiyorsun. Bunların başlarına koyuyorsun. Diğer köylerle savaşıyorsun. Onların da halay başı var, halay ordusu var falan. Hatta bir tane de halay robotu yapıyorsun böyle. Devasa bir robot halay çekiyor. Elinde de kocaman bir mendil var. O robotlar da kapışıyor. Power Rangers robotu gibi. İçinde de insanlar var onu kontrol eden. Kontrol etmek için de halay çekiyorlar. Her şey böyle halay üzerine kurulmuş. Go go Halay Rangers. İçindekileri soğuk tutmaya çalışan bir buzdolabıyız. Tek yapmamız gereken soğuk kalmak. Çok güzel grafikli bir Harry Potter oyunu ama biz Harry Potter'daki büyü yapamayan temizlikçiyiz. Ama çok güzel olacak grafikler. Bayağı güzel. Yani öyle bir teknolojinin limitleri zorlanmış ki hiçbir bilgisayar çalıştırmıyor bunu. O kadar böyle hayvani bir şey yani, ama biz sadece toz alıyoruz. Hiçbir şekilde aksiyon yok. Aksiyon varsa da arkada bir yerde var. Biz böyle keyfimize göre toz alıyoruz. Aslında şey de olur, o aksiyonun içerisinde toz almaya çalışma da olabilir. Sürekli böyle bir kaos, bombalar patlıyor, arabalar uçuyor falan filan. Sen de o sırada bazı yerleri temizlemekle görevlisin. Silah olarak oynadığımız bir oyun. Sahibimiz ölünce öylece orada kalıyoruz. Arka Sokaklar The Game. Bu çok net yapılması gereken bir şey. Benim de hayalim. Ya zaten birçok e, dizi ve filmle ilgili oyun yapılsın isterim ama Arka Sokaklar çok net. Bak G T A beşi düşün. Trevor, Michael ve Franklin yerine Hüsnü, Mesut ve Rıza Baba var. Mesut aykırı, dengesiz, tehlikeli bir tip, böyle görevleri var. Hüsnü daha komedi ağırlıklı, onun böyle bir ailesinin müziği var ya, o da çalıyor görevi yaparken falan. Rıza Baba daha baba, olgun, ağırbaşlı görevler yapıyor. Oyun İstanbul'da geçiyor, açık dünya ve bu üçüyle oynuyoruz ama bütün ekip var yani, Ali Mali hepsi var. Sadece bu üçüyle oynuyoruz ama diğerleriyle birlikte göreve falan çıkıyoruz. Bak bu bir oyun, iki tane de şey oyun olur. Rıza Baba ile Mesut'un orijin hikayelerini anlatan oyunlar ayrı ayrı. Bir tane de yine bu Akasya Durağı örneğindeki gibi kendi karakterimizi yarattığımız bir R P G oyunu olabilir mesela. Yeni bir komiseriz. Arka Sokaklar ekibine katılıyoruz. Bizim ekiple kaynaşmamız, ekip içerisinde ilerlememiz, olayları çözmemiz falan gibi görevlerle dolu bir oyun. Arka Sokaklar R P G'si.
Süper güçlerimizin olduğu ama dünyada kötülük olmadığı için kullanmamıza gerek olmayan ve güçlerimizle alakasız görevlerin olduğu bir oyun. Biraz alakasız olacak ama bende şey çağrışımı yaptı bu fikir. Bir tane Kopse diye bir film vardı, biliyor musunuz bilmiyorum. İsveç filmi. Bir tane küçük bir kasaba düşünün. Hiç suç işlenmiyor. Çok herkes barış içinde mutlu bir şekilde yaşıyor. Polislere de dolayısıyla ihtiyaç olmuyor. E buna karşılık olarak da polisler işsiz kalmamak için kendileri suç yaratmaya başlıyorlar. Ve bu sahte suçları durduruyorlar. Ve bu filmin yönetmeni kim sizce?
Fuck the Oscars! Fuck you!
Darbuka çalarak uzaylıları dans ettirmeye çalıştığımız bir ritim oyunu. Böyle çok terli, şişman bir darbukacı canlandı gözümde. Böyle sürekli böyle durmadan çalıyor ama böyle full böyle terler akıyor. Çok da şişman. Hava da çok sıcak belli ki. Çaldıkça böyle terliyor. Yer böyle terden göl oluyor artık. Ritmi tutturamadığın için uzaylılar bir şekilde seni öldürüyor ya da o kadar çok terliyorsun ki o terin içinde boğularak ölüyorsun. Ya da şeye yaptırmak lazım. Bu vaka vakacılar var ya.
Arda abi de, e, e, vaka vaka e, e, Arda abi de Arda abi. Hoş geldin Arda.
Yalnız bundan bir yılın oyunu çıkar. Koşarak katıldığım bir araba yarışı oyunu. Ama böyle son model dehşet arabalar hepsi. dört yüz basıyor, beş yüz basıyor artık ne kadar hızlı gidebiliyorsa uçup gidiyor öyle arabalar. Sen de böyle çok tıfıl bir adamsın. Scooby-Doo'daki Shaggy. Tam böyle Shaggy gibi bir şeysin. Böyle zayıf, dokunsan ölecek gibi bir adamsın. Koşarak arabalarla yarışıyorsun ve dayanıklılık falan yok zaten. Sürekli böyle iki adımda bir nefes nefese kalıyorsun, yoruluyorsun falan. Arabalar da düz yarışmıyor. Bir yandan seni ezmeye de çalışıyorlar. Önlerine çıkarsan böyle çat diye üzerinden ezip geçiyor seni, sakatlanıyorsun falan. Topal haline de tekrar yürümeye başlıyorsun. Bir tane daha araba geçiyor falan. Okey, böyle bir şey oynarım. İmamla papaz bilek güreşi. Sadece imam ve papaz mı var? Yani böyle farklı seçebileceğimiz imamlar var, farklı papazlar var. Onlar arasından seçiyoruz ve bilek güreşi mi yapıyorlar? Yoksa tüm dinler mi? Ne kadar böyle din görevlisi varsa, adını bile duymadığınız bir din falan da olabilir. Ne varsa artık toplanıp bilek güreşi yapıyor. Hatta tanrılar organize ediyor bunu. Birbirinden farklı düşünen ünlü filozofların birbirini yumrukladığı arcade bir Street Fighter oyunu. Ama sırf filozof olmasın, böyle her türlü düşünce adamı falan girsin bir şekilde içine. Yani özellikle Gandhi olmazsa oynamam yani. Gandhi tam bu tarz bir oyunun adamı. Salacaksın Gandhi'yi, böyle milletin kulağını ısıracak, kalbine elini sokacak falan. Gandhi çok net pis dövüşür. Bir oyun olsun, oyundaki karakterimiz oyun oynuyor olsun. Oynadığı oyundaki karakter de oyun oynayan birinin oyununu oynasın. O karakter de oyun oynayan başka birinin oyun oynamasıyla ilgili bir oyun oynasın. Hatta sonra o karakter de oyun oynayan birinin kontrol ettiği bir oyundaki oyuncuyu oynasın. O oyuncuyu da oyun oynayan başka birinin oynadığı oyundaki oyun oynayan birisinin oyununu oynasın.